Her gün LoL karakterlerinin hikayelerini kendi sesleriyle anlatıyorum. Gün on dokuz. Sett. Hayatım başladığı yerin tam tersi bir noktaya geldi. Bir zamanlar hiç kimseye saygı duymadığım, küçümsediğim o insanlar şimdi benden korkuyorlar. Ama ben de onlara benzer bir yerden geldim. Çektiğim acıları, yaşadığım dışlanmışlığı her gün hatırlıyorum. Şimdi arenaların kralı olarak onlara hükmediyorum ama bu unvan beni tanımlamaz. Ben her zaman o melez canavarım. Doğduğumda kimse beni kabul etmedi. İonya'nın yerli halkı annemin Vastaya kökenini, babamın Noxuslu olmasını affetmedi. Babamın kim olduğunu ya da neden öldüğünü bile bilmiyorum ama bir şey biliyorum. O her şeyden önce bir dövüşçüydü. Ve annem ona olan sevgisinden dolayı beni de dışarıda bırakmışlardı. Ailem